Merhaba arkadaşlar, Kode Türk'e hoş geldiniz. Bugün biraz farklı bir video ile sizlerleyim. Ee, bu sefer arkadaşlar bir testnet'e katılmayacağız. Samsung'un Metaverse arsasındaki yeni açtığı mağazayı, mağazayı ziyaret edip e, bedava dört tane jeton toplayacağız ve bu N F T dağıtımına katılacağız. Hemen nasıl yapacağımızı göstereyim. Bunun için MetaMask'la Main Etherhum ağına bağlanmanız lazım arkadaşlar. Şifremizi girelim. Main Etherhum ağına bağlanmanız lazım. Herhangi bir fee kesmeyecektir. Ether'e ihtiyacınız yok. Ee, buradan Play Using Wallet diyoruz arkadaşlar. MetaMask'ımızı seçiyoruz. Şu an arkadaşlar buradan bir avatar tasarlamamız gerekiyor kendimize. Ben randomize seçeceğim. Arkadaşlar bunu biraz geç fark ettim. Ben de geç gördüm. O yüzden bugün ya da yarın emin değilim, son günü. Bunu seçiyorum hatta direkt. E-mail girmenize gerek yok arkadaşlar. Onaylıyorsunuz. Şunu don't show again yapacağım. Daha fazla göstermesin. F on bir tam ekran yapalım. Arkadaşlar zaten direkt karşınızda Samsung'un mağazası var. Buraya giriş yapmamız gerekiyor. Size bu sırada Samsung'un sekiz yüz otuz yedi X anlatıyor. Nasıl bir mağaza, nasıl bir yer diye. Proje hakkında bilgi veriyor. Bu N F T dükkanı arkadaşlar. Samsung'un N F T mağazası. Giriş yaptığınızda ilk başta zaten bir tanesini görüyorsunuz. Şu altta gördüğünüz, sağ altta gördüğünüz dört tane şeyi toplamamız lazım ki Samsung'un ilk N F T'lerine dağıtımında yer alalım. Buna geliyorsunuz arkadaşlar. Mouse'u imleci getirdikten sonra üstüne basıyorsunuz. E S C'ye basın bir kere. Şu an şuraya şu doğrulama kodunu girmemiz lazım. Z Y V F. Claim diyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi bir tanesi geldi. Şimdi bir sonraki için yeşile gidelim arkadaşlar. Ee, kırk dokuz saniye sonra açılacakmış. Buraya gidelim. Ha, burası şey, dans yeri. Arkadaşlar bir tık kasıyor videoda olduğum için. Umarım sizde kasmaz. Şunlardan bir tanesine girelim önce.
Çok fazla kasıyor ya. Normalde kasmıyordu sanırım, videoyu aldığım için kasıyor şu an. Arkadaşlar mora girdiğinizde şurada ışıkların rengiyle oynamanız lazım. Birkaç kez renkle oynadıktan sonra açılacaktır. Değiştirdik. Ha, şu renklerle oynadık. Gördüğünüz gibi yedi numara da geldi. E S C'ye basıyorsunuz bir kere. Buraya doğrulama kelimesini giriyoruz. Şu, şurada gördüğünüz bot kodu. Claim badge yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da aldık. Bunu geri dönebiliriz. Şimdi arkadaşlar sarıya gelelim. Sarıda şurada gördüğünüz dört tane kart var. Bu sarıda sizde değişebiliyor. Bir tanesi şurada, e, sağ tarafta üstte. Bir tanesi sol tarafta üstte, bir tanesi de hemen yanımızda. Bu dört tane de üç taneden bir tanesinin üzerinde beklemeniz gerekiyor arkadaşlar.
Hello, and welcome to the twenty twenty-two Consumer Electronics Show.
Ben şunu deneyeceğim.
Sustainability can be part of your product experience. By twenty twenty-five, near zero standby power, Samsung's eco-conscious technologies, solar cell remotes, open and accessible, collaborating with Patagonia.
Şunları bir kapatayım arkadaşlar. Çok kasıyor ya.
We started a conversation with leaders from Samsung, including their sustainability team, on ways for washers to filter microplastic fibers.
Şurada gördüğünüz üç tane kart var arkadaşlar. Bu arenanın içinde. Bunlardan bir tanesinde beklediğinizde açılması lazım. Bir tanesi tam karşıda, bir tanesi burada. Şuradan
Introducing Odyssey R.
Bespoke is expanding to the entire home.
Bu değil sanırım. Karşıdakine gidelim.
You make this view at the center of all your experiences.
Arkadaşlar burada değişiyor hangi kart olduğu. Sizde farklı bir tanesi olabilir. Aynısını denemeyin.
More than twenty-one million people. Innovation as the spark for change.
Hmm, bu da değil. Ortaya bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Videoda olduğum için çok fazla kasıyor sanırım. Normalde bu kadar kasmıyordu. Ortadaki sarı şeye tıkladım. Şimdi şu sarının üzerine bekleyeceğim. Sanırım bu sefer açılacak. Niye açılmadı ya? Allah Allah. Bu ne böyle ya?
O B S. Burada da açılmadı arkadaşlar. Normalde birkaç tane hesaptan bunun dördünü de topladım. Burada bir yerden yapılıyor ama şu an nereden yapıldığını bulamadım. Belki video ile ilgisi vardır çünkü bilgisayar çok fazla kasıyor. Ah, geldi arkadaşlar. Ortadaki şeye tıkladım, en üstten yeşil kartın üzerinde beklerken geldi. Arkadaşlar kocaman video paneli koymuşlar. Bilgisayar şu an ağlıyor. Ki öyle kötü bir bilgisayar yok normalde ama büyük bir ihtimal bir de videoya çektiğim için şu an çok fazla kasıyor. Samsung abi beni salar mısın ya? Sal. Şunu açık değil mi? Lan. Tıkladım. Aha geldi. V K J. Tamamdır arkadaşlar, bunu da hallettik. Bir tanesi kaldı. Sonuncu da zaten en zevkli olanı. En kolay, en zevkli olanı. Bir de hareket edebilirsek. Yine reklam başladı değil mi ya?
Arkadaşlar Samsung iptal. Arkadaşlar böyle olmayacak, ben bir sayfa. Acaba yenilesem gider mi ya? Gitmez herhalde. Sayfayı bir yenileyeceğim. Ay kendine geldi mi? Of, bu nasıl bir şeydir ya? Arkadaşlar üçünü topladık. Şu an geriye bir tek şey kaldı. Evet, şu an kasmıyor o kadar. Şu an üçünü toplayıp o teleporttan geri geldiğiniz zaman şu giriş ekranına tekrar geri döneceksiniz. Şimdi buradan yapmanız gereken şey de şu yeşile girmek. Geriye son yeşil. E, şu süreyi bekleyeceğiz maalesef. Arkadaşlar süre bitsin, videoyu tekrar başlatacağım. Daha fazla uzamasın. Merhaba arkadaşlar. Az önce süreyi bekliyorduk. Şu an süre bitti.
Arkadaşlar son dördüncü jeton içinde Samsung abimizin ormanına gidiyoruz. Buradan aşağı yolu takip ediyorsunuz. Evet, şu an bayağı düzeldi. Burada şu gördüğünüz şeyin içine gireceğiz arkadaşlar. Buradan mouse'a sürekli tıklayın arkadaşlar. Şurada bir yerde jeton. Aynen. Gözükmüyor. Kimse de gözükmüyor. Geldi. sıfır K X L arkadaşlar. Claim badge yapıyoruz. Bu da geldi. Şu an dördünü de topladık arkadaşlar. Görevler tamam. Mağazasının içine gidelim. Ee, tam olarak ne verecekler onu da göstereyim size. Arkadaşlar bu Samsung sekiz yüz otuz yedi X Samsung'un bir N F T mağazası. Hani bizzat orijinal Samsung'un N F T mağazası. O da zaten e, bu arsa işinde gerçekten en iyi firmalardan bir tanesiyle ortaklaşa yaptı. E, burada da arkadaşlar bu dört jetonu toplayanlara şu elbiselerden dağıtılacak ama e, sayı sınırlı, çok fazla katılan var. Büyük bir ihtimal çekiliş usulü yapacaklar. Şundan Epic yazandan toplam beş yüz kişiye mi verecekler? Şundan yüz kişiye verecekler. Şundan daha az kişiye verecekler. Toplam altı yüz elli yedi yüz kişiye şu kıyafetlerden verecekler. Samsung'un kendi ürünü. Gördüğünüz gibi. Umarım şimdiden bize de değer. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize bol şans.